Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi proje ödevi nedir, nasıl yapılır, bu konuyla ilgili bilgi paylaşmak istiyorum. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi iki bin on yedi yılında yaptığı değişiklikle proje ödevi uygulamasını başlatmıştır. Buna göre Açıköğretim Fakültesi'nin tarih, sosyoloji, felsefe ve Türk Dili ve Edebiyatı programlarının yedinci dönemlerinde, yani dördüncü yılın güz döneminde proje ödevi uygulanmaktadır. Ödev proje konularını nasıl öğrenebilirim? Ödev proje konularınızı e kampüs nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden dersinizin duyurular bölümünden öğrenebilirsiniz. Proje hazırlandıktan sonra nereye yüklenecek? Hazırladığınız projeleri, ödevleri ödev nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinde ve e-kampüs sisteminde ilgili ders sayfasında açıklanacak olan adrese yüklemeniz gerekmektedir. Hazırlanan projeler nasıl puanlanıyor? Hazırladığınız proje ödevleri uzman puanlayıcı akademik grup tarafından incelenip değerlendirilecek ve puanlaması yapılacaktır. Ödev projesinin puanları ne zaman ve nereden açıklanacak? Ödev proje notu diğer derslerin dönem sonu sonuçları ile birlikte e-kampüs not görüntüleme sistemi üzerinden adaylara duyurulacaktır.